وَالَّذ۪ينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ.
Hesap gününü onaylayanlar, olmaz öyle bir şey diyenler değil, vallahi billahi hesap var, kitap var diyenler, inanıp iman getirenler, kıyameti bekleyen, hesaba, denetime kendisini hazırlayan, mutfağını temiz tutanlar. Artı
وَالَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ.
Rablarının aslında inançsızlar ve inkarcılar için hazırlamış olduğu azap ve ateşinden titrerler. Azaba karşı kendi canlarına şefkat duyanlar. Bir ananın babanın evladına şefkat duyduğu gibi tehlikelere karşı, o öyle kimse ki ateşe karşı kendisine şefkat gösteriyor, günaha dadanmıyor. Onlar da cennetlerde olacaklardır. Zira şunu iyi bilin ki
إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونٍ.
şu ana kadar Rabbinin ateşine karşı kimse kendini garantiye alamamıştır. Kimse cenneti elde etmiş, kimse de ateşten emin olmamıştır henüz.
وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ.
Ara yerlerindekini koruyanlar, yani namuslarına dikkat edenler, harama uçuru çözmeyenler. Ne kadar güzel olursa olsun, ne kadar zengin olursa olsun, gel benden murad al diyene, hayır, ben Allah'ımdan utanıyorum diyenler.
Onlar da cennette olacaklar. Şu kadar var ki
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم.
helalinden evlendikleri hanımlarına karşı, nikahlılarına karşı ilgi duyanlar, onlar hariç, onlar sevaptır, onlar helaldir.
فإنهم غير ملومين.
Onlar asla kınanamazlar. Helaline gidenler, birisi iki almış, asla kınanamazlar. Bir tavsiyedir, iyidir. Ama birisi var ki iki almış, onu da kınamayın. Yaptığı ayete hadise ters değildir. Onlar da kınanmazlar. Allah öyle söylüyor.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Bunun ötesini zorlayanlar, erkek erkeğe evlenenler, kadın kadına evlenenler, cinsi sapıklar, onlar gerçekten adi kimselerdir.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.